Gerekirse sen şu virajı arabanın dışında kontrol edeceğim.
Tamam.
Başka böyle viraj var mıydı?
Yok, tek viraj. Bir iki tane. Bir de girdiğimizdeki viraj var. Ama oradan zaten çok rahat çıkmıştık.
Bundan biraz Aynen. Ya da arabayı burada bırakıp gideceğiz.
<laughs> Yok yok.
At aşağı araba.
Baksana stop lambası bırakmışlar burada.
Hı?
Stop lambası. <laughs>
Normal.
Bir tane bana versene.
Evet.
Çok. Zaten buradan balık avlanmazmış.
Evet.
Neden?
Çünkü aşağı iniyor.
Yo, inecek yer var şurada da. Hep ağaç şeyleri indirmişler.
Evet.
Dal indirmişler.
Evet.
Göte girdi aslında.
Girdi girdi. Ben bir sağın falan ya da bir sağın çamurluk gibi bir şey düşünüyorum ama.
<laughs> Yok yok. Ben sana güveniyorum.
Şimdi senin bana dışarıdan yardımcı olman lazım.
Tamam.
Ama arkamda.
Tamam. <laughs> Ben kullansam. Ananı sikeyim ya. Gel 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 gel. Sollu gel, sollu. Sol temiz. Gel gel sol, bana doğru, bana doğru gel gel. Ha tamam.
Ya bunlar bu kadar geniş niye açmadın?
Çok rahat aslında. Biz kendi gözümüzde büyütüyoruz.
Niye?
Ciddi, biraz sol yap, biraz sol.
Bir soru.
Benim.
Ha.
Sol sol sol. Sol sol sol. Tamam. Devam et, düz devam et. Sağlı. Aynen öyle. Çıkıyor. Direkt çıkıyor. Hafif topla, hafif topla, hafif. Ha. Devam. Tamam, şu an iyi. Bura kurtardı. Burada iyi. Ar bekle. Ha. Şimdi sağa kır. Buraya kır. Bekle. Kır. Hafif. Gel, gel. Tamam. Şimdi topla. Tamam, gel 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 sen gel. Gel. Gel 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 ya gel gel. Gel, tamam. Şimdi bu tarafa.
Tamam. Şimdi full kır, fren bırakmadan. Tamam gel, gel, gel. Kurtardın ya. Hı hı. Şimdi yok, şimdi dön. Tamam, o da olur. Ha, şu an çıktı. Şu an çıktı. Topla. Bekle. Bekle. Şu, burası sıfır. Şu, şu, bu kadar ara var. Benim kadar ara var. Bekle. Tamam, çıktı ya. Kır şimdi bu tarafa. Bur bekle, bekle. Aynen, geri geri gel. Geri. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Normal git. Tamam, ayağımı dikkat ediyorum. Git git, geri git, geri git. Tamam.
Hayır ben şeyden diyorum.
Tamam. Şimdi bekle, bekle. Hafif ileri. Ha, bitti. Aga sen şoförsün. Bitmişti. Geri geride bir sıkıntı yok.
Ya Mert, burada tek yöne bakacağım.
Tamam.
Şu e, orası sende, ben yani e, bir yere çarpacağımız zaman haber ver.
Bura bende mi? Tamam. Tamam.
Ben çünkü burayı betona sıfırladım, devam ediyorum abi.
Bizim mağaranın ortasında ne işimiz var? Hani yürümeye korkuyorduk ama koyayım.
Ya vallahi.
Şimdi oyun oynuyoruz burada.
Şimdi otoparkçılık yapıyor.
Ya bizim ne işimiz var burada? Amına koyayım.
He?
Ha, gel gel.
Nereye gel?
İnemiyor mu? Bence buradan çıkar.
Geri geri mi?
Bak.
Bir dakika. Ben de bineyim göreyim şurayı gel.
Böyle geldin. Az ileri gittin. Paralel geldi.
Çok kasılırız Mert burada ya.
Döner ama. Bunları zaten dönsünler de yapmışlar.
Çok uğraşırız burada ya.
Geri geri daha çok uğraşmaz mıyız?
Bence geri geri daha rahat olur. Çünkü burada bu arabanın bak bir dakika dur.
Tamam, rahat. Çünkü yol çok uzun. Çünkü bak bir tane daha viraj var.
İleride bunun daha genişi vardı. Ben şansımı orada denemekten yanayım. Çünkü bak
Aga çok profesyonel.
altı yirmi. Bu arabanın boyu beş yirmi zaten. Hani şurayı kullanamayacağımızı düşünüyorum. Yani burayı kullanamayacağız. Tamam mı? Bak yetmiş santim şu ara var zaten. altı yirmiden yetmiş çık beş buçuk metre. Bu araba zaten boyu beş yirmi.
otuz santim manevra kalıyor bize. otuz santim de.
Matematik yalan söylemez, ben sana inanıyorum.
Hayır bak. Çıkarız. Çıkmaya çıkarız da hani çok uğraştırır. Hani ileri geri ileri geri çok uğraşırız bence.
Tamam ya, o zaman geri geri sen tamam diyorsan ben tamamım. Ya daha çünkü yol çok uzun.
Ya şu, yani şu an bir bence devam edelim geri geri.
Tamam.
Ben daha rahat hissedeceğimi düşünüyorum.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ee, sağlı gel. Şimdi oraya çok sıfır girdin.
Hı.
Oradan dönebilir miyiz?
Tamam.
Tek viraj zaten, son viraj herhalde. Ha, onu bilmiyorum.
Sikeceğim.
Hızlı hızlı gittik.
Koca dağ amına koyayım yani şey mi var? Hayır ben orada niye su damlıyor anlamadım. Üstümüzden su mu gidiyor acaba? Dağın içinden.
Vallahi ya üstümüzden su gidiyor ya da nem alıyor.
Bura niye almıyor? Sadece belli bir bölgede var.
Ama su geçse şıp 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 hep damlar.
E damlıyor zaten şıp şıp şıp.
Ama şıp şıp damlıyor, şıp damlıyor. Arada bir şıp yapıyor.
Yani, yani o kadar da şey ya, dağ yani bu yani sonuç olarak. Burada biz sana Manavgat Irmağı akıyor demedik neticede. <laughs> Evet, dönüşe geldik.
<laughs> İneyim mi?
Yo yo, Onur buradan döndüğüne göre ben de dönerim diye tahmin ediyorum. O manevra yapmış mıydı ya burada?
Aydınlık, güneş.
Ahmediye.
Gözüm karanlığa alışmış ya.
Bulanık sıçtım ya. Şuna bak amına koyayım. on dakikada nereden nereye geldik ya? Az önce geceydi. Atacağız mı daha?
Evet, atalım atalım. Akbalık. Mısırla avlanmışlar ama. Aldım. Aldım. Aldım.
Oğlum ne oluyor lan? Biz de şöyle atalım bari.
Ah!
Kaçtı deme.
Ah! Kafa atıyor. Kaçtı. Ben kaçırır mıyım o balığı? Gel. Gel. Onunu sikeyim. Alabalık. Herhalde.
Git hadi.
Vallahi alabalık. Alabalık. Çık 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 çık.
Niye attın lan? Akbalık oğlum.
At, atma atma. Çık çık alabalık. Oh. Evet be. Dakika bir, gol bir. Çok güzel bir alabalık.
Evet be.
Aldım.
Aldım mı almadım mı? O da bilemiyor şu an. Benim salak şey olaydı.
Ananı alabalık.
Dolu mu oğlum ucu? Hı.
Devam.
Adam havada kaptı.
Devam. Devam. Çok olsa.